Olmuş, Hıfzıssıhha Enstitüsü'nün kapatılmış olması Covid on dokuz ile mücadeleye geriden başlamamıza sebep olmuştur. Bu konuda bir diğer etken de gerçek verilerin halktan saklanmasıdır. Bu nedenle halkımız işin boyutunu belki de kavrayamamış ve tedbirsiz davranabilmiştir. Her şeye rağmen halkın gerçekleri bilmeye hakkı vardır. Hükümetimizin açıklamaları ile salgının ülkemizi teğet geçtiği zannedilirken gerçekler ortaya çıkınca salgından etkilenen Avrupa'nın birinci, dünyanın üçüncü ülkesi olduğumuz anlaşılmıştır. Ekonomi konusuna gelince, ekonomimizin hali ortada. Ülkemizin en büyük işlerini alan imtiyazlı, uçuş garantili, geçiş garantili firmalarının bile vergi borçlarını ödeyemediğini görmekteyiz. Sürekli borçları affediliyor. Büyük firmalarımız bu haldeyken esnafı, dar gelirliyi, işçiyi, köylüyü, emekliyi, dul yetimleri sizler artık düşünün onlar ne halde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir soru önergesine verilen Enerji Bakanlığı'nın verdiği cevaptan aldığım rakamlarla şu anda yüz yirmi üç bin ailenin elektriği, beş yüz doksan bin ailenin de doğalgazı kesik durumda. Hükümetimiz elli ülkeye yardım yapacağını açıklayınca bir kısım esnafımız kendilerini çatılarda buldu. Atalarımızın eve lazım olan komşuya haramdır tespiti önemli bir tespittir. İYİ Parti olarak halkımızın oluşturduğu kamu kaynaklarının öncelikle halkımız için kullanılmasını arzu ediyoruz. Teşekkür ederim.